Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomda önceki videomun devamını yapıyorum. Önceki videomda otuz nokta bir Mart sürümünden bahsetmiştim. Önce onu izlemenizi öneririm, onu izlemediyseniz daha. Bu videomda da oradaki yan maceranın ayrıntılarından ve ödüllerinden bahsedeceğiz. Evet, başlayalım. Başlık Somewhere Over the Bifrost. Evet, All Father yani baba, sizi sihirdarlar Asgard'ın ihtişamlarına layık ödüller için bir dizi göreve davet ediyor. Odin'in Bifrost eldiveninde savaşın, Uru parçalarını toplayın ve onları Odin'in cephaneliğinde geçirin. Antik Kışlar Tabutu'nun tanıtımı. Her bir tabut Odin'in eldiveninin bir sonraki kademesinin ve ödüllerinin kilidini açacak. Kendinizi tüm babaya kanıtlamak için, yani All Father'a kanıtlamak için ne kadar ileri gideceksiniz? Gauntlet'in onuncu on aşamasını tamamlayın ve bu, bu ayın yan görevinde görkemli tanrı unvanını kazanın demiş. Başlangıç üç Mart, bitiş yedi Nisan. Ee, P D F İngilizce olduğu için ay ve günde ters yazıyor onlarda. Evet. Burada şimdi arkadaşlar uru parçalarımız var. Bu uru parçalarla kış, antik kışlar tabutu alıp e, kademe kademe art, artan maceralara gireceğiz. Onlardan da bahsedeceğiz. Evet. O maceraların adı eldiven arkadaşlar. Giriş öğesi tüy. Görev bir, yol bir ve enerji sıfır. Nihayet enerji istemeyen bir yan macera. Evet. Bir sonraki seviyenin kilidini açmak için The Gauntlet'te savaşın. Uru kazanın, Uru ile tabut, tabut satın alın demiş. Evet. Gauntlet'e giriş kazanmak için günlük takvimden bir tüy toplamak için her gün giriş yapın. Bir gün kaçırırsan tüyü kaçırırsın. Böyle bir seçim yaparsanız bir tüy toplayabilir ve başka bir gün kullanabilirsiniz. Ancak o gün için tüy almak için o gün oturum açmanız gerekir demiş. Klasik bir senaryo bu. Evet. Göreve girdikten sonra sıfır enerji maliyetiyle tek yollu bir meydan okumayla karşılaşacaksınız. Sonuna kadar savaşın ve ödülleri talep edin. Orada eldivenin bir sonraki aşamasının kilidini açmak için Odin'in Armory'sinde Casket of Ancient Winters seviyenize göre satın almak için kullanacağınız uru parçalarını bulacaksınız. Eşleşene kadar devam edin. İşte bu antik kışlar tabutu arkadaşlar. Casket of Ancient Winters dediği. Evet, dikkatli olun. Yolu tamamlamadan çıkarsanız gün için de gün için diskalifiye olursunuz ve tüyünüz kaybolur demiş. Bu da zaten klasik senaryo. Evet, her zaman aşağıdaki katmanı ve mevcut katmanınızı kullanabileceksiniz. Yenemeyeceğiniz bir seviyenin kilidini açtıysanız isterseniz tüylerinizi aşağıdaki kademeye harcayın veya babaya boyun eğin ve nihai yenilgiyi kabul edin. Yani bir aşağı, bir alttaki kademede harcayın diyor burada, eğer üstesinden gelebileceğiniz bir kademede oynuyorsanız diye. Evet, burada önemli bir not var arkadaşlar. Koleksiyonun parçası olmayanlar, şövalye olanlar ve e, taht kırıcı olanlar için özel ve önemli not. Görev seviyesi beşte başlamalısınız. Lütfen gelen kutunuzdaki uru parçalarını alın, Odin'in cephaneliğine gidin ve eldivene binmeden önce kadim kuşlar birden dörde kadar olan tabutları alın. Görev kademeleri iki ve beşin kilidini açar diyor. Kadim kışların dört tabutunun tümünü aldığınızdan emin olun. Tüylerinizi görev seviyeleri birden dörde kadar boşa harcamanızı istemeyiz değil mi? Diyor. Yani düş, öyle boş yere küçük ödüller almayın sizin için arkadaşlar diyor. Direkt beşten başlayacak K P O, şövalye ve taht kırıcı olanlar ve direkt daha çok ödül alabilecekler anlamında böyle söylüyor. Yani kendi kademeleri için gereken ödülleri daha iyi alacaklar anlamında.
Evet, ödüller demiş. Bu da çok önemli bir not arkadaşlar. E, mutlaka maceraya başlamadan bu videoda bu kısma gelip buraya bakın derim sizlere. Anlamadıysanız tekrar tekrar. Evet, gelelim ödüllere. Bu eldivenin ödülleri arkadaşlar. Her seferinde eldiven macerasındaki se-, e, seviyeli maceralara giriyoruz. Gördüğünüz gibi her seviyenin farklı ödülleri var. Birinci seviye macera, ikinci seviye macera böyle gidiyor işte. Buradaki ödülleri tek tek yavaş yavaş bakabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin birinci seviyede, e, T bir hmm, temel katalizör parçacık parçacıkları veriyor aynen. T ikide temel katalizör parçacıkları falan, T bir I S O, sonra Premium Hero parça, parçacıkları dört yüz tane, sekiz tane de Uru parçası veriyor arkadaşlar tek tek. İkinci seviyede sekiz veriyor, üçte veriyor, dört, dörtte dokuza çıkıyor. Ama biz beşten başlayacağız arkadaşlar. Unutmayın. Mesela dördüncü seviye, e, tabutu aldığımız zaman beşinci seviye açılıyor arkadaşlar. Dördüncü seviye tabutumuz varsa beşinci seviye maceraya girebiliyoruz demektir. Beşinci seviyede bize dokuz tane uru veriyor arkadaşlar. Tabi bunları kaç kere oynamamız gerektiğini de aşağıda göreceğiz. Evet. Ondan sonra altıncı seviye arkadaşlar on uru veriyor. Sonra yedi, on, sekiz, on, dokuz, on. onda da God tier arkadaşlar artık. onuncu seviyede dört bin beş yüz T beş parçası. iki tane beş yıldızlı artı beşlik taş yükseltme taşı. T altı I S O ama bu I S O arkadaşlar beş tane. Ve T beş parçacık kristali, S beş parçacık kristali yani bir tane. Bunun yüzdeliği yazmamış arkadaşlar. Ama parçacık kristali diyor. Muhtemelen yüzde onluktur. Evet veya ikiliktir. Ama bir tane dediği için onluk veya beşliktir büyük ihtimalle. Evet. dokuzuncu macerada on bir tane ur parçası veriyor gördüğünüz gibi. Gayet iyi. onuncu seviye açmak için biliyorsunuz dokuzuncu seviye, e, tabut almamız lazım sanırsam. Evet, devam edelim. Evet, bu da, e, tabutlar arkadaşlar. Casket of Ancient Winters. Evet. Bakın bir, birinciyi aldığımızda ikinci seviye açılıyor. Benim dediğim gibi işte ve bu aldığımız şeylerde bize bu aşağıda yazan ödülleri veriyor sanırsam arkadaşlar. Evet, ikiyi aldığımızda işte üç yıldızlı uyandırma cevherimiz olacak. Şunlar olacak işte. Yanında altın ve üçüncü seviye açılacak. İşte K P O, şövalye ve, e, taht kırıcı olanlar bu dörtlüyü direkt mailbox'ımıza gelen uru parçalarıyla alacaklar arkadaşlar. Ve beşinci seviyeyi açacağız. beşinci seviyeden başlayacağız. Eğer K P O değilseniz, onun altındaysanız herhalde birinci seviyeden başlayacaksınız veya üçüncü, dördüncü uru parçalarınıza göre değişir. Kaç tanesini alabiliyorsanız ona bağlı işte. Evet. Evet, beşinci arkadaşlar, beşinci görevi tamamladığımızda biriktirdiğimiz uru parçalarıyla alacağız. dört yıldızlı Nexus kristali var gördüğünüz gibi. İşte beş yıldızlı Hero kristal, pardon beş yıldızlı kristal parçaları bin tane. T dört, T bir alfa falan altın. Evet, altı, yedi, sekiz, dokuz sonuncusu demiştim arkadaşlar. Bu onuncu seviyeyi açıyor. Yani God tier seviyesine. Ve o bize üç tane yüzde ikilik S beş kristali, üç bin tane altı yıldızlı parça, dokuz bin T beş parçası, beş yıldızlı uyandırma cevheri kristali ve üç yüz yetmiş beş bin altın veriyor. Sonra sekizinci tabut Nexus beş yıldızlı kristal veriyor. altı yıldızlı bin beş yüz e, kristal veriyor. T iki alfa, T beş parçaları falan. E, yedinci seviyede de beş yüz tane altı yıldızlı parça görüyoruz. Bunların hepsini alacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. İşte altıda da efsanevi kristal var. Güzel görünüyor ödüller. Süper değil ama güzel görünüyor bence. Güzel altı yıldızlı parça veriyor. Evet. Burada da her bir tabutun maliyeti yazıyor. Uru parçaları. Tabut bir için on tane uru, iki için on beş, üç için yirmi, dört için otuz. Evet, sonra beş, kırk, elli, altmış, yetmiş beş, yüz şeklinde gidiyor arkadaşlar. Yani, e, atıyorum şöyle e, dokuzuncu macera, yani dokuzuncu seviye on bir tane uru veriyorsa arkadaşlar ve bizim sıfır tane urumuz varsa bizim tabut dokuzu almak için böyle dokuz, e, dokuz on kere oynamamız gerekecek bu macerayı. Çünkü yüz uru parçası istiyor. Onun matematiğini macera başladıktan sonra tam, tamam, yani tamamen yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi kesin bir e, hesaplama yapamıyorum ama mantığı anladınız. Mantık bu şekilde. E, tek kişilik müsabakamız var arkadaşlar. Başlangıcı ve bitişi boş verin. Amaç Odin'in Bifrost eldiveninin onuncu aşamasını başarıyla tamamla diyor. Bunun ödülü ama bir ünvan arkadaşlar. God Tier ünvanını alıyoruz. Ve Valhalla Zaferi. Vanquishing Blow Solo müsabakası olacak. Belirli bir nadirlikteki kahramanı kullanma, belirli saldırılarda dövüşleri kazanma ve daha fazlası gibi kriterlere göre kilometre taşlarını tamamlayarak ödüller kazanın. Kademeler kıdemli ve başlangıç olarak iki tane. Kanıtlanmış ve daha yüksek olanlar için kıdemli, yarışmacı ve altı için de başlangıç kademesi. Süresi yirmi dört saat, günlük sıfırlanıyor. Rütbe ödülleri yokmuş, yalnızca aşama ödülleri var ve ilerleme günlük olarak sıfırlanır diyor. Bu da burada da işte Psycho Man'deki gibi arkadaşlar herhalde bir şampiyonla şunu yap, bunu yap, bunu yap falan diyecek. Evet. Evet, yan macera bu şekilde arkadaşlar. Uru parçalarıyla tabutlarımızı satın alıp e, bir sonraki kademeyi açıp oradaki ödülleri alıp ilerliyoruz. Ve God Tier'ı tamamlayınca da God Tier unvanını alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ödüllere göz atabilirsiniz buradan veya forumda da paylaşılmıştır. Forumdan da bakabilirsiniz. Burada Türkçe versiyonu var. Evet, şu uyarıyı, şu notu unutmayın arkadaşlar. K P O ve üstüyseniz görev seviyesi beşten başlıyorsunuz. biri ve dördü oynamıyoruz. Oraları direkt kendimiz satın alıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz daha bakalım şöyle. Başka bir şey yok gibi. Evet, yan macera bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.